Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, dolar TL kurunda özellikle son 2 gündür yukarı yönlü sert hareketler yaşamaktayız. Bu yukarı yönlü sert hareketlerin neyden kaynaklanmış olabileceğini veya neyden kaynaklandığını sizlerle birlikte burada teknik analiz yöntemini kullanarak bulacağız. Ayrıca Merkez Bankası 2 gündür piyasalara müdahale etmekte. Bu müdahaleleri sonucu dolar TL kurunun ateşini düşürebilecek mi? Sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Ayrıca ABD 10 yıllık tahvillerinde yukarı yönlü yön devam etmekte. Bu ABD 10 yıllık tahvillerine de bu videomuzda değineceğiz. Bakalım dolar TL kurunda bu ani yukarı yönlü hareketler nasıl gerçekleşmiş, sizlerle birlikte bunu bulmaya çalışalım. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz bizler için takip ettiğimiz bir seviye. Dolar TL kurunda özellikle biz şuradaki kırılımı takip ediyorduk. Bu kırılım kama içerisinde daraldıkça yukarı yönlü hareketini birden zaten çeviriverdi. Özellikle şuradan 7 TL civarlarından gelen yukarı yönlü kırılımla birlikte dolar TL kuru ABD 10 yıllık tahvillerine gelen yukarı yönlü artış yönlü atakla birlikte buradan da destek bulup arkadaşlar yukarı yönlü sert bir şekilde yönünü yukarıya çevirdi. Şimdi bunun arkasından Merkez Bankası da boş durmadı arkadaşlar. 2 gündür dolar kura müdahale ediliyor. Özellikle fonlama yönüyle, piyasaya sunulan fonlama yönüyle piyasaya 2 gündür Merkez Bankası da müdahale etmekte. Özellikle 4 ve 5 Mart ihaleli biri 55, biri 60 milyar lira civarında olan iki fonlama Merkez Bankası da açmış durumda. Fakat bu dolar TL kurunda bir 7.49 ve 7.34 arasında dalgalanmaya sebebiyet vermesinin ardından dolar TL kuru tekrardan 7.40 ve 7.40'ın üzerine doğru hareketlerde bulundu. Bizler teknik olarak baktığımız zaman arkadaşlar acaba burada dolar TL kurunda bir ters obo, yani ters omuz baş omuz oluşumuna gidebilir mi şeklinde bir grafik çalışması yapacak olursak, bakın şurada bir sağ, şurada bir baş, yani şu şekilde bir tobo oluşumuna doğru dolar TL kuru gidebilir mi? Burada sol omuz, burada da bir sağ omuz oluşturup Yukarıdaki 7.50'yi yukarı yönlü kırabilecek mi? Bizler için teknik bağlamda baktığımız zaman burası önemli olacak arkadaşlar. Buranın hemen bizler için kritik olan mesafesini de belirleyelim. Evet, aşağıda şurada gördüğünüz arkadaşlar özellikle 6.88, yukarıda da 7.50 civarından geçen bir oluşum. Aşağıda 6.88, evet şuradan bir 6.88, yukarıdan da buradan geçen bir 7.50 oluşumu. Şimdi burada oluşacak bir sağ omuzda 7.34 civarlarında şu şekilde gelişebilir arkadaşlar. Fakat burada önemli olan 7.50'nin yukarı kırılmasıdır. 7.50'nin yukarıya kırılmasıyla birlikte 6.85 15 kuruş buradan 50-65 kuruş. Şurada bir 60 diyelim biz buna, düz olsun. 60 kuruşluk bir oluşum mevcut olabilir. 7.50 bu da üstüne eklediğimiz zaman arkadaşlar 8.10 civarına denk gelen bir dolar TL kurunda tekrardan yukarı yönlü bir atak başlatabilir. O yüzden dolar TL kurunda teknik olarak baktığımız zaman burada çalışacak bir oluşumun yukarı yönlü dolar TL kurunu 8.10 civarına doğru yukarı götürmesi de mümkün arkadaşlar. Sizlerle birlikte buradaki oluşumu bizler de takipteyiz. Uzun zamandır dolar TL kurunda bir taban oluşumundan zaten bahsetmekteydik. Sizler de takip eden arkadaşlar da bunu bilir. Özellikle şu alanda bir taban oluşumu dolar TL kurunda beklediğimizi, yani 7 TL altında bir taban oluşumu beklediğimizi daha önceki videolarımızda belirtmiştik ve buradaki 7 TL'nin yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte de dolar TL kurunda yukarı atakları gördük. Şimdi dolar TL kurunda özellikle Forex takip eden arkadaşlar var. Bankadan işlem yapan arkadaşlar var. Onlar için önemli destek ve direnç noktalarını hep birlikte bir bildirelim arkadaşlar. Yukarıda 7.49, şurası 7.49 arkadaşlar. Kuvvetli bir direnç. 7.49 altında 7.34. Bakın şurası bir kanal. Kanal şeklinde takip edebilirsiniz. 7.34 7.49 kanal aralığı. 7.34 altında da 7.11. Şurası 7.34 altında da 7.11 gene dolar TL kuru takip eden Forexçi arkadaşlar için takip eden iki kanal aralığı. Bunların destek ve dirençlerinin kırılımlarına göre kendilerine buy veya sell pozisyonu yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla açabilirler. 7.49 çok önemli bir seviye. Özellikle 7.49 direnci kuvvetli bir direnç arkadaşlar. Çünkü 7.49 7.50 direncinin yukarı yönlü aşılması durumunda yukarı yönlü hareketler 8 TL ve üzerine doğru hız kazanabilir dolar TL kurunda. O yüzden dikkatlice takip etmemiz gereken önemli bir seviye 7.49 7.50'de bulunan bir seviye. 7.34 desteği gene önemli. Bu destek Merkez Bankası'nın iki fonlamasına karşı iyi dayandı çünkü burada bir kuvvetli destek görevi gördü. Fakat bu fonlamaların piyasada etkisini görebilmek için de arkadaşlar özellikle biraz zamana ihtiyaç var. Bakalım hafta pazartesi günüyle birlikte bu fonlamaların devamı gelecek mi? Bu fonlamaların devamı gelirse dolar TL kuru burada 7.34 7.50 bant aralığında tutulabilir. Fakat piyasalar için yeterli olacak mı bu? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü Merkez Bankası'nda da biliyorsunuz bir 140 milyar dolarlık dış borç ödemesi var. Ve Merkez Bankası'nın elinde de bir 94 milyar dolar olduğu uzman ekonomistler tarafından söylenmekte. Tabii bunların hepsini birden düştüğünüz zaman bir Merkez Bankası eksi 40 milyar dolarda, yani swapları da düşersek bir eksi 40 milyar dolar civarlarında bir parada olduğu uzmanlar tarafından söylenmekte. Öbür taraftan enflasyon umulduğu gibi aşağı yönlü hareketlerini maalesef sürdürmemekte. Enflasyonda aşağı yönlü beklenti para kısılmasına karşılık maalesef beklenilen seviye çekilemiyor. Bu da bir Merkez Bankası'nın diğer yandan elini zorlaştırıyor maalesef. Piyasaya gördüğünüz gibi para vermek zorunda kaldı Merkez Bankası. Özellikle ABD 10 yıllık tahvillerinin şu an 1.47-1.50 seviyelerinde seyretmesi Merkez Bankası'nın maalesef planını bozmuşa benzemekte arkadaşlar. Belki de Merkez Bankası ABD 10 yıllık tahvillerine bu kadar kısa zamanda yukarı yönlü bir ilgi geleceğini düşünmemekteydi. O yüzden de faizleri %17 seviyelerine doğru yükseltti. Yani bir dışarıdan gelecek paraya bu sayede daha hızlı kavuşabileceğini düşünen bir Merkez Bankası olmuş olabilir. Fakat her zaman dediğimiz gibi bu sıcak paranın ülkemize hiçbir faydası yok. Bunu tekrardan buradan dile getiriyorum. Eğer bu gelen paralar üretime dönebilseydi arkadaşlar, o zaman buradan daha farklı konuşabilirdik. Fakat bu paraların faizle değerlendirilmesi gördüğünüz gibi bu adamların tekrardan bir ABD 10 yıllık tahvillerine yukarı yönlü gelen faizle birlikte hemen buradan çıkmalarına ve kaçışlarına sebep oldu. Bununla birlikte kur 2-3 gün içerisinde çok hızlı 7.40-7.50 seviyesine kadar yükselmiş oldu. Yani gördüğünüz gibi sıcak paradan hiçbir ülkeye hiçbir zaman fayda gelmez. Ancak gelecek fayda burada yatırıma dönüşmüş, üretime dönüşmüş bir paradan fayda gelir. Onun dışındaki para sadece buradaki kar marjından yararlanmaktan öteye geçmez. Evet, bu videomuzu da burada keselim. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşlar da mutlaka kanalıma abone olmayı bekliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.